Kapımı çaldı bugün postacı. Farklı bir tat, evleniyoruz. Yazılı elinde katlı bir kart. Açıkça düşüyorum. Anne ne olur kalk. Bu gece üşüyorum çok. Kan akıyor. Bu sevda sırtıma ok, ağırlığını bilemezsin. Acının baskülü yok. Eski bir diyafonda ses gibiyim. Ateşte köz demirde pas gibiyim, göremezsin. Seni de kıramam, sevgisi has biriyim. Nasıl gençliğimden af dileyim.
Ben bu yüzden hiç kimseden gidemem, gitmem. Unutamam acı tatlı ne varsa hazinemdir. Acının insana kattığı değeri bilirim. Küsemem, acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir.
Kafamda beş yüz milim depresanla ciğerlerim katran hala. Her aşkı nefes sanmayın.